432 tane aboneye selam. Daha 1000 olamadık. 1000 olamadık diye evleneceksen gel Mustafa gibi ağlayacağım. Biz ne zaman 1000 olacağız ya diye.
Ben ne zaman evleneceğim ya?
Ama yavaş yavaş gidiyoruz. Bugün ilk vlog günümüz. Aracımızın bak GoPro uyarı verdi. Öncesini çektim bilmiyorum ama kapandı. Neyse biz videomuza devam edelim. Malumunuz Nisan ayına girdik. Kışlıkları söktürüp yazlık lastiklerimizi taktıracağız. Bunun dışında da sanayide herhangi bir işimiz yok. Öyle bir vlog yapalım. Hem de ufaktan kendimizi tanıtalım dedim. Biz liseden iki arkadaş bu kanalı kurduk. Ben Furkan Sarıhan. Diğer arkadaşım ismini açıklamak isterse kendisi açıklar. Şimdilik ona biz Ruhi diyelim. Aracımın bakımlarını sanayide kendi ustama yaptıracağım. Çünkü ben bu aracı Ocak ayında aldım. Ocak ayında aldığımda benden önceki sahibi son bakımını dışarıda yaptırmış. Yani servis çok yüklü miktarda bir ücret çıkardı dedi. Durum öyle olunca sanayide yaptırmış ve aracın garantisi bozulmuş. Aracın garantisi bozulduğu için servise gitmeyi açıkçası pek mantıklı görmüyorum. Çünkü her ne kadar servise gidersem gideyim bir bakımı dışarıda yapıldığı için benim iyi niyet garantim hiçbir şekilde devam etmeyecek. O yüzden ben internet üzerinden orijinal parçaları kendim sipariş ediyorum. Ardından ustama bir el emeği verip bakımını yaptırıyorum. Şimdi ızgaradaki folyoyu söktürmek için geldik ve arka stopları da kaplatmıştım. Onu söylemeyi unuttum. Biraz öteden git. Ama onun geri vites lambasının üzerine yama şeklinde yaptılar ki hani gece geriyi göremezsem sökmesi rahat olsun. Şimdi onları bir söktürelim bakalım. Bir de yapan arkadaşı tanıyın. YouTube kanalım olduğunu öğrenince beni de çıkarsana, beni de çıkarsana demişti. Çıkaralım kendisini YouTube kanalımızda.
Şimdi bu izler için ne yapacağız?
Bunları temizleyeceğiz.
Böyle sakalla makalla da iyice profesör, profesör gibi çıkacağım var ya. Instagram adresini söyle de takip etsinler seni. Zaten ya sen ayıpsın.
N, C, T.
N, C, T.
2 ili.
2 ile.
2 tane iyi var.
2 tane i.
2 tane.
<laughs>
Değil mi Ramo? 2 ili. Konuşuyor gibi de sana duyuyor vallahi. Temiz bir bez diyeceğim ya. Bu folyo böyle biz bırakmaz. Niye bıraktıysa?
Burayı sen yaptın kanka.
Hasta mı çalsa?
Diyor şimdi.
Temizliyoruz alttakini şimdi.
Bunu sprey boyayla boyasak nasıl olur?
Mikelaj atar. Biraz daha iyi folyoyla yaparsak o zaman olur.
Çekiyor mu abi? Ses de kaydediyor mu?
He.
Sesimizi çekmiyor. Sadece görüntü var. Alın şunu şuradan, güvenliği çağırın da götürsün ya.
Necati daha ben kamera önüne çıkmadım lan.
Vallahi mı? Niye?
Hep kafada çekiyoruz biz.
Saklanma seyircilerden.
<laughs> Önce seni çıkartayım. Seni beğenirlerse ben çıkarım zaten.
Vallahi mı? Neymiş bir de yapan euro 640 folyo çekmeyecek misin? Şunu dümdüz yap.
O niye bırakıyor anlamıyorum da.
Hani folyoyu ıslatıyorsun ya, yapıştırıyorsun ya.
He.
Ondan bırakıyor. Folyoyu rahat bırakmadığından. Acaba şunlara tek siyah mı çeksek?
Sürtündükçe aşınıyor ya yani.
Mat siyah, mat siyah.
Yok ya. Ya bu sefer öyle bırakacağım. Belki bundan sıkılırsam o zaman yaparız. Bagaj küçük gözükse de 4 tane lastik böyle içine alabiliyor.
Lastiğimizi de taktırdığımıza göre şimdi gidiyoruz bakıma. Bakım malzemelerini dediğim gibi kendim sipariş ettim internetten. Yaklaşık olarak 628 lira para verdim malzemelere. Ve hepsi de orijinal. Peugeot'un kendi ürünü. Hiçbir yan sanayi ürün yok. Sadece yağı Moly tercih ettim. Bunun dışında tabi bakımı yaptıracağımız ustaya bir el emeği vereceğiz. O da 50-100 arası bir şey olacaktır diye tahmin ediyorum. Onunla birlikte bakım yaklaşık olarak 700 liraya falan denk gelecek bana. Hadi şimdi gidelim bakıma. Malzemelerimizin hepsi burada. Bunlar toplam 627-628 liraya falan mal oldu. Bunun son bakımını dışarıda yaptırmış. Dışarıda ne parça taktıklarını bilmiyorum.
Bu yağ nasıl abi?
Ya bu yağları sizin sayenizde görüyorum. Total, Lukumoil, bunlar internette bu grupların fantezileri diyeyim yani.
Fantezileri diyorsun. <laughs>
Bu arabanın orijinal dolum yağı yazıyor bak.
Total mi?
Total.
Tamam.
Her firmanın, her yağ firmasının kendine has içinde özel katkısı şeyi var. Artı yağın üstünde onayları var. Bunda normalde partikül filtresi var. Yüksek ısıya dayanıklı bir yağ olması lazım. Abdullah Gül Üniversitesi'nde bir 301 vardı. Arabanın kilometresi 10.000 yok, 10.000 kilometre yok. Ayda bir partikülü dolardı. Sadece üniversitenin rektörlüğünün içinde dolanıyormuş bu araba.
Hadi ya.
Mesela Mimar Sinan Organize, oranın arabası da aynı. Mesela Mimar Sinan Organize dışarı çıkmıyor. Sadece araba güvenlik altında. Güvenlik belli bir saatlerde devreye atıyor.
Evet arkadaşlar, bakım işimiz burada bitti. Bugün neler yaptık? Daha önce yaptırmış olduğumuz folyoları söktürdük. Çünkü geri vites lambasının üzerine yaptırdığımda geceleri aydınlatmada sıkıntı çıkartıyordu. Onları söktürdük. Sabah siftahı onlara bir 20 lira verdik. Daha sonra kışlık lastiklerimizi söktürüp yazlık lastiklerimizi taktırdık. Jantın ebatına göre fiyat alındığını ilk defa duydum, ilk defa gördüm. Genelde arabam 16 janttı. İlk defa 17 jant bir arabaya biniyorum. Bu yüzden oraya 80 lira verdik. Bakım için de parçaları biz dışarıdan kendimiz getirdik. 628 lira daha önce söylediğim gibi parçalar tutmuştu. Hadi 13 lira da kargo parası. Ya düz 640 diyelim biz oraya. 100 lira da el emeği verdik ustamıza. 740 lira. 740 liraya orijinal parçalar ve istediğimiz yağ ile aracın bakımını yaptırdık. İlk vlogumuz bu şekildeydi. Aracımıza bakım yaptırdık. Lastiklerimizi değiştirdik. Bu şekilde ilk vlogumuzu tamamladık. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve her zamanki gibi kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şuraya Instagram hesabımızı bırakıyorum. Bakın direksiyonu da bıraktım. Şuraya Instagram hesabımızı bırakıyorum. Bizi Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Biraz önce baktım, YouTube kanalımız 433 abone olmuş ama Instagram'da hala 309 kişiyiz. Orada da 400 olabiliriz. Neden olmayalım? Aranızda bizi Instagram'dan takip etmeyenler var. Şimdi tek tek çıkarıp isimlerini söylemeyeyim. Onlar kendileri gidip abone olsunlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.